Ehliyet Furkan Hoca kanalından hepinize e, selamlar, sevgiler, saygılar e, değerli arkadaşlar. Sizlerle birlikte e, ehliyet e, sınavının sorularını çözmeye devam ediyoruz. E, bu soruları dinleyenler muhakkak arkadaşlar karşınıza e, gerçek sınavda e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sormuş olduğu gerçek sınavda da karşınıza muhakkak gelecektir. E, elli sorumuzu e, pür dikkat dinlersek inşallah sizler için fayda sağlar diyelim. Hiç vakit kaybetmeden de hemen ilk sorumuza e, başlayalım. Ne diyor sorumuz? Yetişkinlere yönelik yapılan kalp masajı yüz dakikada kaç bası olacak şekilde ayarlanmalıdır diye e, soruldu arkadaşlar bu şekilde. E, bakıldığı zaman yetişkinlere yönelik yapılan kalp masajı yüz dakikada otuz bası olacak şekilde ayarlanması gerekiyor. E, burada cevabımız otuz olmuş oldu. Geldik ikinci soruya. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini nasıl haber vermelidir? Arkadaşlar gelişini nasıl haber vermesi gerekiyor? Birkaç defa selektör yaparak ne yapması lazım? Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan bir sürücü birkaç defa selektör yapması lazım ki e, geldiğini haber e, verebilis, e, verebilsin. Bu şekilde söyleyelim. E, sözü de fazla uzatmayalım. Evet, üçüncü sorumuza geldik. Kollarında üç yuvarlaklı sarı bant bulunan ve beyaz baston taşıyan yayayı taşıt yolunda gören sürücü nasıl hareket etmelidir diye sorduk bu sefer de. Böyle bir durumda sürücü ne yapması lazım? Bir, öncelikle yavaşlaması lazım. Yavaşladıktan sonra ise gerektiğinde durup yayaya yardımcı olması lazım arkadaşlar böyle bir durumda. E, o yüzden burada cevabımız e, D şıkkı olmuş oldu. Geldik dördüncü soruya. Şekilli bir soru olacak. Birazcık şöyle geri alalım. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kavşaklarda üzerinde bulunan e, bulunulan yolun tali yol olduğunu ve ana yoldaki araçlara yol vermesi gerektiğini belirtir? Bu tarz soru çokça çıkıyor. E, tali yol arkadaşlar e, bakıldığı zaman A şıkkında yer alan e, levha e, bize tali yol olduğunu ve ana yoldaki araçlara yol vermesi gerektiğini belirtir. Unutmayınız, tali yol şekildeki levhadır. beşteyiz. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaş, yaklaşıldığını bize bildirir? Ee, arkadaşlar bu e, bize e, ana yola yaklaşıldığını e, ve tali yol kavşağına yaklaşıldığını bildiriyor. Bu e, levha, bu işaret. Burada cevap ana yol ve tali yol kavşağına yaklaşıldığını bildirir. E, cevabımız doğru olacaktır. Geldik altıya.
Aşağıdakilerden hangisi Karayolları Trafik Kanunu'na göre sürücü olabilmenin şartlarından biri değildir? Şeklinde soru yönlendirilmiş. Tersten gidelim. Sürücülük yapmaya uygun olduğunu gösterir sağlık raporu bir. Alacak. iki. Kullanacağı araca göre belli bir yaşın üzerinde olacak. Ki biz buna on sekiz yaş üstü diyoruz. Belirli bir eğitim seviyesine sahip olacak. Arkadaşlar burada şart lise mezunu olması. Bir meslek sahibi olmasına gerek yok. Arkadaşlar e, meslek sahibi olmasanız da alabilirsiniz. Bak, dinle, hisset yönteminde dinlenin an, e, anlamı nedir? Ne anlama gelir? E, şeklinde soru yönlendirilmiş. Arkadaşlar dinledeki e, anlam nedir? E, yaralının soluk sesinin dinlenmesidir dinle. Hani soluğu var mı e, yaralının? Buna bakılıyor dinlede. Bak, dinle, hisset de dinle. sekizdeyiz. Aksine bir işaret yoksa eğimsiz iki yönlü dar yolda motorsuz ile motorlu taşıtın karşılaşmaları halinde hangisi diğerine yol vermelidir? Hangisi arkadaşlar? Motorsuz taşıt motorlu taşıta yer vermesi gerekiyor. Bunu unutmayınız. Motorsuz taşıt motorlu taşıda yön vermesi gerekiyor. Motorlu taşıtın e, önceliği vardır bu noktada. Motor çalışır durumda iken aracın gösterge panelinde akü şarj ikaz ışığı yanıyorsa muhtemel arıza nerededir? Arkadaşlar unutmayınız. Alternatördedir muhtemel arıza. Motor çalışıyorsa aracın gösterge panelinde e, akü şarj ikazı yanıyorsa burada alternatörde bir e, arıza, e, bir sıkıntı söz konusudur. Unutmayınız, böyle bir soru gelebilir. Ondayız. dört zamanlı bir motorda sıkıştırma zamanı kaçıncı zamandır? Sıkıştırma zamanı arkadaşlar biliyorsunuz ki ikinci e, zamanda yer alıyor. E, biliyorsunuz ki bunun bir sıralaması vardı. İkinci sırada yer alıyor e, sıkıştırma zamanı. Belgelerinde aksine bir hüküm yoksa şehirler arası bölünmüş karayolunda tehlikeli madde taşıyan araçların azami hızı saatte kaç kilometredir arkadaşlar? Ee, aksine bir hüküm yoksa şehirler arası bölünmüş karayolunda tehlikeli e, madde taşıyan araçların e, azami hız e, sınırı e, saatte altmış kilometredir. on ikideyiz. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında geceleri seyrederken, yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken, benzeri yer ve hallerde nokta nokta yakılması mecburidir. Verilen ifadede boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? Hangisi getirilmelidir? Arkadaşlar tabii ki de uzağı gösteren ışıkların yakılması mecburidir. E, bu tarz noktada e, burada cevabımız e, değişik oldu.
Aşağıdakilerden hangisi egzoz gazından zehirlenen kişiye uygulanmaz? Arkadaşlar, e, kesinlikle böyle bir durumla karşılaşırsanız sakın e, böyle bir kişiye kusmasını e, şey yapmayın yani kusturmayın. E, bu uygulanmaz egzoz gazından zehirlenen bir kişide. E, cevabımız B şıkkı, kusmasını sağlamak yanlış bir uygulamadır arkadaşlar. on dörtteyiz. Hangisi sürücü belgesinin geri alınmasının sebeplerindendir? Şeklinde sorulmuş. altmış beş yaşını doldurmuş olması hayır. Kaza yaptığını tespit edilmesi hayır. Yani insanlık hali arkadaşlar, kaza yapılabilir. E, sürücü belgesi sınıfına uymayan araç kullanılması değildir. Sürücü belgesinin hile ile alınmış olduğunu tespit edilmesi durumunda sürücü belgesi geri alınıyor bu durumda. Cevabımız D şıkkı oldu. Geldik on beşe. Sürücülerin trafik içindeki davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi hali, bakın düşünerek, trafikte hangi temel değere sahip olduğunu bize gösterir. Arkadaşlar, siz siz olun, e, trafik içinde inşallah ehliyet alacaksınız. E, davranışlarınızın sonucunu düşünün her zaman için. E, yani burada sorumluluklarınızın bilincinde olun. E, bu şekilde e, trafikte herhangi bir sıkıntıya e, mahal vermeden güzel güzel arabanızı kullanmış olursunuz bu şekilde. E, bunu aklınızın bir köşesine yazın muhakkak. Cevabımız ne oldu? Sorumluluk oldu. Motor çalışır durumda iken aracın gösterge panelinde yağ basıncı ikaz ışığı yanıyorsa hangisi yapılmalıdır? Arkadaşlar hemen ne yapmanız lazım böyle bir e, durumda? E, arabaya bindiniz, panelde yağ basıncı ikaz ışığı yanıyor. Böyle bir durumda hemen ne, yapma, ne yapmanız lazım? E, motoru hemen durdurmanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir durumda. Geldik on yediye. Marş motoru aşağıdaki parçalardan hangisine hareket iletir? Ee, bakıldığı zaman marş motoru arkadaşlar volan dişlisine ne yapıyor? Hareket iletmiş oluyor. Burada cevabımız volan dişlisi olacak. on sekizdeyiz. Belirli araçların can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartıyla görev sırasında trafik kısıtlama veya yasaklarına bağlı olmamaları durumuna biz ne diyoruz? Geçiş üstünlüğü diyoruz biz buna. Arkadaşlar, buradaki nihai amaç nedir? Can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmayacak. Böyle bir şart var. Ee, görev sırasında trafik kısıtlama veya yasaklarına bağlı olmama durumuna geçiş üstünlüğü diyoruz. on dokuzdayız. Hangisi kalp durmasının belirtilerindendir?
Allah korusun arkadaşlar. Allah hepimizi uzak etsin böyle bir durumdan. E, kalp durmasının belirtileri e, burada e, vücut sıcaklığının artması mı? Hayır. Kan basıncının artması mı? Hayır. Solunum, e, solunumun sık ve yüzeysel olması mı? Hayır. Nedir? Göz bebeklerinin büyüyüp sabitlenmesidir arkadaşlar. Böyle bir durumla karşılaşırsanız hemen göz bebeklerine bakın bir insanın. E, burada e, büyüyüp sabitleniyorsa e, kalbi durmuş demektir. Aşağıdakilerden hangisi marş motorunun yavaş dönmesine sebep olur? Marş motorunun yavaş dönmesine sebep olan durum nedir? Arkadaşlar akünün kutup başlarının gevşemesi veya oksitlenmesidir. Ee, yavaş, dönme, e, yavaş dönmesine sebep olur bu durum. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması kısa hüzmeli farların açık olduğunu bildirir bizlere? Bakıldığı zaman arkadaşlar kısa hüzmeli farların açık olduğu C şıkkında yer alan görsel. Bu görsel arkadaşlar. Bu görsel kısa hüzmeli farların açık olduğunu bize bildiriyor. Bakın dik şeklinde değil de biraz daha yatay. E, şu farların e, çizgilere bakarsak e, yatay şekildekiler kısa hüzmeli farlardır. Geldik yirmi ikiye. Holger Nielsen yani sırttan bastırma, dirsekten kaldırma metodu ile suni solunum uygulanmasında sırttan basınç yapılması kazazedede hangisini sağlar? Hangisini sağlar arkadaşlar? E, bu yöntem ile solunumuz, e, solunumuz problemi yaşayan kazazedeye alışılmış suni solunum yönteminden farklı bir yöntem uygulanıyor bu noktada. E, bu yöntemin uygulanmasındaki esas neden nedir? Kazazedenin ağız veya burun bölgesinde meydana gelen kanamalar sonucu solunum yapmasının zorlaşması olarak gösteriliyor. Ve sırttan bastırma ile kazazedenin nefes vermesi, dirsekten kaldırma ile nefes alması sağlanıyor bu şekilde. E, bu durumda bakıldığı zaman e, arkadaşlar sırttan basınç yapılması kazazedeye nefes vermesini ne yapar? Kolaylaştırır. Burada cevabımız e, ne oldu? C şıkkı oldu. yirmi üçteyiz. Yukarıda verilen araçların hangilerinde ilk yardım çantası bulundurulması zorunludur? E, muhakkak arkadaşlar e, inşallah ehliyet alacaksınız. İlk yardım çantası, e, çantanızı, e, yangın tüpünüzü lütfen bunları e, ne yapmayın? Eksik etmeyin aracınızdan. Lütfen e, buradan da sizlere rica ediyoruz. E, birçok kişi özellikle ne ilk yardım çantası koyuyor aracına, ne e, yangın söndürme tüpünü koyuyor, ne boyunluk koyuyor. Arkadaşlar bunları eksik etmeyin aracınızdan. Bunlar hayat kurtarır. Hayat kurtarır. Bunların bilincinde olmamız lazım artık. E, burada bakıldığı zaman ilk yardım çantası şehirler arası yolcu taşıyan otobüslerde zorunludur. Motorlu bisiklet ve motosikletlerde bu durum e, zorunlu değildir. Traktör, iş makinelerinde zorunlu değildir. Otomobillerde zorunludur arkadaşlar.
Cevabımız bir dört oldu. Geldik yirmi dörde. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasına karışan sürücülerin uyması veya yapması gereken hususlardan biridir? Ne yapması lazım arkadaşlar? Kaza tespit tutanağını düzenlemesi lazım. Böyle bir durumla karşılaşıldığında. Şekildeki banketli yoldan geceleyin faydalanmak isteyen yayanın aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Böyle bir durumda arkadaşlar acı, açık renkli elbise giymesi doğrudur. El e, fenerini sürücülerin dikkatini dağıtmaktan, dağıtmadan kullanılması doğrudur. E, kendi gidiş yönüne göre sol bankette yürümesi gerekir. Bu da doğru. Kendi gidiş yönüne sağ bankette yürümesi yanlıştır arkadaşlar. E, burada cevabımız değişik oldu. Haritada yeri gösterilen iller, illerden hangisi daha doğudadır diye sorulmuş. E, şimdi arkadaşlar e, burada bakın Trabzon her ne kadar Karadeniz olsa da bakın doğuyu nasıl bulacağız? E, şöyle bir arkadaşlar paralel çizin. E, yatay çizgi çizin. E, şöyle bir de diklemesini çizin arkadaşlar. Bu şekilde. Bakıldığı zaman hangisi en doğuda çizgilerimizden? Bakıldığı zaman Trabzon arkadaşlar. Daha sonra Sivas, daha sonra Konya, daha sonra Uşak. Burada en doğuda olan Trabzon'dur. En batıda olan Uşak'tır. En kuzeyde olan yine Trabzon'dur. En güneyde olan ise bu sefer nedir? Konya'dır arkadaşlar. Geldik yirmi yediye. Hangi sınıf sürücü belgesine sahip olanlar iş makinesini kullanabilir? İş makinesini kullanabilmeniz için G sınıf sürücü belgesine sahip olmanız gerekmektedir. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi tali yolda bulunur? Tali yolda arkadaşlar e, D şıkkında yer alan dur levhası e, tali yolda bulunur. Diğerleri e, tali yolda bulunmaz. Geldik yirmi dokuza. Motor hareketinin vites kutusuna iletilmesini sağlayan sisteme biz ne diyoruz? Kavrama diyoruz arkadaşlar. Kavrama diyoruz. Motor hareketinin vites kutusuna iletilmesini sağlayan sistemdir kavrama. Türkiye'de trafik ortamında gerçekleştirilen ihlallerin birçoğunun kasıtlı olduğunu görmekteyiz. Göz göre göre bulun, göz göre göre e, bunca ihlalin yapılmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz şeklinde sorulmuş. İhlaller alışkanlık haline gelmiştir. Evet. E, ihlalin yapılmasının nedeni olabilir. Trafik ortamında olumsuz kültürlenme söz konusudur. Evet, doğru. Saygıyı ön plana alan trafik algısı oluşmuştur. E, burada saygı varsa arkadaşlar böyle bir ihlal yaşanmaz. E, saygınız varsa şayet. Sorumluluk duygusu yeterince gelişmemiştir. İhlalin yaşanmasının, yapılmasının bir nedenidir yine. Cevap Ceyhan.
Geldik otuz bire. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda uygulanan ilk yardım ilkeleri arasında yer alır? Eğer bir bur- burkulma yaşıyorsanız, e, burada burkulan eklemin sıkıştırıcı bir bandajla tespit edilmesi gerekir arkadaşlar. E, uygulanan ilk yardımdır burkulmalarda. E, kesinlikle turnike yapmayacaksınız, hareket ettirmeyeceksiniz, kalp seviyesini, e, seviyesini aşağıda tutmayacaksınız. E, bunlar yoktur. Geldik bir diğer soruya. Bazı sürücülerin trafik kurallarına uymamasının en önemli sebebi hangisidir? Arkadaşlar, bazı sürücüler, ki siz bunlardan olmayınız, trafik kurallarını davranış haline dönüştürmemiş olmaları en önemli sebeptir bu noktada. Diğer şıklarımız değildir. Şekle göre bir numaralı aracın önündeki aracı geçmesi yasaktır. Bu durumun sürücüye hangisini bildirir demiş bizlere. Arkadaşlar bakın burada kesikli değil, devamlı bir ne var? Çizgi var. Geçemezsiniz arkadaşlar devamlı çizgilerde. Kesik çizgilerde olsa geçebilirsiniz ama devamlı çizgilerde geçiş yasaktır. Yasak arkadaşlar. Bunu aklınıza bulundurunuz. Böyle araç sürerken e, kesik mi yolların çizgileri bu şekilde yoksa düz mü? Bunlara dikkat edin. Düz yolda sinyal verilmez arkadaşlar. Böyle düz yol çizgisinde. E, dikkat edin. Kesiklerde, kesikli çizgilerde ise sinyal verip geçebilirsiniz. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nda belirtilen motorlu araçların sürülmesine yetki veren belge. Hepinizin alacağı belge sürücü belgesidir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı oldu. Aşağıdakilerden hangisi yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kurallarından biri değildir şeklinde sorulmuş. Kanamanın durdurulması evet ilk yardımdır. Yara yerinin değerlendirilmesi ilk yardımdır. Yaşam bulgularının kontrol edilmesi ilk yardımdır. Yara üzerinin pamukla kapatılması arkadaşlar pamukla değil sargı beziyle kapatmanız gerekir. E, bu noktada e, mikropla karşı korumak için e, sargı bezi gerekiyor. Pamuk değil. Cevap Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi sürüş, e, sürüş yeteneğini etkileyen zihinsel süreçlerden biridir demiş. Arkadaşlar zihinsel süreç işitme, yaş, bedensel sakatlık değil, öfkedir. Siz siz olun, e, sakin olun arkadaşlar. Araç sürerken en önemli nokta sakin olmak, öfkenize hakim olmanız gerekir. Araç sürerken inşallah.
Geldik otuz yediye. Aşağıdakilerden hangisi yaralı taşımalarında ilk yardımcının uyması gereken kurallardandır? İlk yardımcının uyması gereken kurallardan kendi can güvenliğini riske atmaması lazım arkadaşlar. Atması demiş, yanlış. Kazazedeyi mümkün olduğunca çok hareket ettirmesi yanlış bir kuraldır. Hareket ettirmemesi lazım. Yön değiştirirken ani dönme ve bükülmelerden kaçınması gerekiyor. Bu doğru. Bu doğrudur. Kazazedenin baş, boyun, gövde ekseninin korunmasına özen göstermemesi, tam tersi göstermesi gerekiyor. Egzoz emisyon ölçümünün yapılması, araçların çevreye verdiği zararlardan hangisini önlemeye yönelik bir uygulamadır demiş. Arkadaşlar, e, bu ölçümün yapılması çevreye verdiği zararlardan hava kirliliğini önlemeye yönelik bir uygulamadır. Kalbi çalıştığı halde solunumu durmuş olanlara yapılacak suni solunuma ne kadar devam edilir? Arkadaşlar unutmayınız. E, hasta kendi kendine soluyuncaya kadar ne yapmanız gerekiyor? Devam etmeniz gerekiyor. Solunum yetmezliğinde ilk önce beyin etkilenir. Unutmayın. Solunum durduğunda kandaki oksijen oranı düşüyor ve altı dakika içinde ölüm meydana gelir. Ve suni solunum solunumu en çok dört altı dakika önce durmuş olanlara yapılıyor. E kalbi çalıştığı halde solunumu durmuş olanlara hasta kendi kendine soluyuncaya kadar suni solunuma devam etmeniz gerekir bu noktada. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yetişkin bir insanda e, dakikada on beş yirmi suni solunum yapılması gerekiyor. Bunu da aklınızdan çıkarmayınız. İşitme yetersizliği olan sürücü adayı hangi durumda sürücü belgesi alabilir? Arkadaşlar, işitme cihazı ile belli bir yeterliliğe ulaşabiliyorsa alabilir. Bir sürücü adayı. Kazazedenin solunum yapıp yapmadığı bak, dinle, hisset yöntemiyle beş saniye süreyle kontrol ediliyor. Aşağıdakilerden hangisi bu yönteme ait olarak ilk yardımcının yaptığı bir uygulama değildir demiş. Yüzünü kazazedenin ağzına yaklaştırarak soluğu yanağında hissetmeye çalışması doğru. Eli ile göğüs kafesi hareketlerini hissetmeye çalışması doğru. Göğüs kafesinin solunum hareketlerini gözlemesi doğru. Eli ile göğüs kafesi merkezine bası uygulaması yanlış bir uygulamadır arkadaşlar. Böyle bir durumda yapmayınız. Böyle bir e, durumda karşılaşırsanız şayet. Bayılan hastaya ilk yardım olarak hangisi uygulanmaz? Arkadaşlar temiz hava almasını sağla, sağlarsınız. Duyu organlarını uyarırsınız. Şok pozisyonu verirsiniz. Ama soğuk içecek vermezsiniz bayılan hastaya. Ee, burada arkadaşlar bayılan bir hastaya kolonya da tutmayın bu arada. Böyle normalde iyi bir şey değildir kolonya tutmak. Ee, birçok kişi kolonya tutuyor. Hayır, tutmamanız lazım arkadaşlar. Geldik kırk üçe.
Hangileri güvenilir motosiklet sürücüsünün özelliklerindendir demiş. Motosikletinde aşınmış lastik kullanması. Hayır, kesinlikle yasak arkadaşlar. Burada kazaya mahal verebilir. Seyir halindeyken koruma başlığı, koruma gözlüğü kullanması. Evet, doğru bir uygulamadır. E, motosikletine aldığı yolcuya koruma başlığı takması. Evet, yine bir e, nedir? İstediğimiz e, durumlardan birisidir. Bu da güvenilir motosiklet sürücüsünün özellikleridir. iki üç. Cevap Ceyhan. Trafikte kesilen cezalarla ilgili yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur demiş. Kimi durumlarda ceza hem aracı sürene hem de araç sahibine kesilir. Doğru. Tebliğ tarihinden on beş gün sonra ödeme gerçekleşirse yüzde yirmi beş indirim uygulanır. Bakın şu on beş günü defalarca sordu Milli Eğitim Bakanlığı. Kaç gün sonra diye e, şıklarda verir. beş, on, on beş, yirmi gibi. Arkadaşlar on beş günü unutmayacaksınız. on beş gün sonra ödeme yaparsanız yüzde yirmi beş indirim uygulanıyor. Doğru. Sürücü sertifikası ile araç kullanılamaz. Arkadaşlar doğru. Yasal süre içinde ödenmeyen cezaya faiz uygulanıyor. Bu da doğru. Yani hepsi doğru olmuş oldu. Marşa basıldığında motor dönüyor ancak çalışmıyorsa ilk olarak hangisi kontrol edilmelidir? İlk önce arkadaşlar depodaki yakıt seviyesinin kontrol edilmesi gerekir. Eğer marş basıldığında motor dönüyor ancak çalışmıyorsa. Karayolunda bir birim olarak seyretmek üzere birbirine bağlanmış en çok iki römorktan oluşan araçlara biz ne diyoruz? Taşıt katarı diyoruz biz buna. İki römorktan oluşuyorsa en çok. Aşağıdakilerden hangisi duran aracı güvenli bir şekilde bulunduğu yere tespit etmek amacıyla kullanılır demiş. Arkadaşlar duran aracı güvenli bir şekilde bulunduğu yere tespit etmek amacıyla kullanılan el frenidir. Aşağıdakilerden hangisi elektrik çarpmasının vücuttaki etkilerinden biri değildir demiş. Eğer Allah korusun elektrik çarparsa solunum durabilir. Akımın girip çıktığı yerde yanık oluşabilir. Kalp durabilir, atım düzensiz olabilir Allah korusun. Ama ishal veya kabızlık gibi bir durum söz konusu değildir elektrik çarpmasında. kırk dokuzdayız. Hangileri ciddi ya-, e, ciddi yaralanmalarda yapılması gereken doğru bir ilk yardım uygulamasıdır demiş. E, yara içi kurcalanır. Hayır arkadaşlar. Aman yara içini ne yapmanız lazım? Kurcalamamanız lazım. Saplanan yabancı cisim çıkarılmaz arkadaşlar. Doğru. Yaranın üzeri kapatılarak tıbbi yardım istenir. Doğru. Cevap Denizli iki üç oldu. Son sorumuzdayız. Kontrolsüz demiryolu geçidine yaklaşan sürücülerin hangisini yapması doğrudur? Arkadaşlar bu soru daima çıkıyor.
Ee, bakıldığı zaman ne yapmanız gerekir? Uygun mesafede mutlaka durmanız gerekir. Kontrolsüz demiryolu geçidinde yaklaştığınızda diyelim. Evet, bu sorumuzla birlikte toplamda sizlerle beraber elli soruyu görmüş olduk. Umarım sizlere fayda sağlar ve umduğunuz, bulduğunuz o e, yetmiş puanı geçip e, hayaliniz olan ehliyete en kısa sürede ulaşırsınız. Allah hepinizin yardımcısı olsun e, bu noktada diyelim. E, eğer sorular da çıkarsa arkadaşlar buradan bizlere bir teşekkür etmeniz e, bu noktada bizleri sevindirir. E, tabii ki de kanalımıza abone olmayı, videomuzu hasbelkader beğenmeyi unutmayalım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum sınavınıza. Allah kolaylık versin.